Merhaba arkadaşlar, Bozdağ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle L G S iki bin yirmi bir Türk Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Genel Tekrar üçü yapacağız arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. İzmir'in işgali, Barış Paris Barış Konferansı'ndan sonra Yunanlılar İzmir'i işgal için hazırlıklara başladılar. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İngiliz, Fransız, A B D destekli Yunan savaş gemileri İzmir limanına çıkarma yaptılar. Amiral Calthorpe, Mondros'un yedinci maddesi gereğince, bir önce demiştik arkadaşlar Mondros'un yedinci maddesi çok tehlikelidir diye. yedinci maddesi gereğince İzmir'deki Rumları koruma bahanesiyle İzmir'in işgal edileceğini ve İstanbul hükümetinin bundan haberinin olduğunu bildirdi. Osmanlı hükümeti de bu işgale karşı konulmaması konusunda İzmir valisini uyarmıştı arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin kurulması. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Anadolu'da yapılan işgallere karşı Türk halkı teşkil, teşkilatlanarak milli direniş ruhunu ortaya çıkardı. İşgallere karşı vatanı koruma ve bağımsız yaşama isteği sonucunda oluşan bu direniş ruhuna Kuvayi Milliye, yani arkadaşlar Milli Kuvvetler denilmiştir. İşgaller karşı ilk silahlı direnişi Hatay dört yolda başlamıştır arkadaşlar. Kuvayi Milliye tek merkezden yönetilmiyordu. Yani düzenli birlikler değildi. Kuvayi Milliye sadece kendi bölgesini koruyan bölgesel birliklerdi. Düşmanın ilerlemesini durduramazsalar bile yavaşlatmaya başarmıştır arkadaşlar Kuvayi Milliye Birlikleri. Düzenli ordu kuruluncaya kadar bölgenin, yani kendi bölgelerinin güvenliğini sağlamıştır. Yunanlar dünya kamuoyunu yanıltmaya ve İzmir işgalini haklı göstermeye çalışıyordu. Bunun üzerine İtilaf Devleti, yani Yunanlar neyi savunuyordu arkadaşlar? İzmir'de Yunan, şey, Rum çoğunluğu daha fazla, Türkler azınlıkta demişti. Bunun üzerine İtilaf Devletleri A B D'li Amiral Bristol önderliğinde bir heyet oluşturuldu. Bu heyet katliamlardan sorumlu olan devletin Yunanlar olduğu ve bu bölgede Türk sayısının fazla olduğunu belirten bir rapor hazırladı. Bu raporu arkadaşlar Amiral Bristol raporu deniyor. Amiral Bristol raporu Kurtuluş Savaşımızın haklılığını kanıtlayan ilk uluslararası belgedir arkadaşlar. Yunanlara İzmir'de ilk kurşunu sıkan ve İzmir'in ilk şehidi olan kişi gazeteci Hasan Tahsin'dir arkadaşlar. Evet, şimdi Türkiye e, Osmanlı işgal edilmeye başlıyor Anadolu toprakları ve cemiyetler kuruluyor arkadaşlar. Bir yararlı cemiyetler. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Vilayeti Şarkiye Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Anadolu Kadınları Müdafaa Vatan Cemiyeti, Trabzon Muhafazai Hukuki Milliye Cemiyeti, İzmir Müdafaa-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti, Redi İlhak Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti, bunlar arkadaşlar yararlı cemiyetlerdir. Hemen zararlı cemiyetlere geçelim arkadaşlar. Zararlı cemiyetleri ikiye ayırıyoruz. Milli varlığa düşman cemiyetler, azınlıkların kurduğu cemiyetler. Milli varlığa düşman cemiyetler Kürt Teali, İslam Teali, İngiliz Muhipler, Wilson İlkeleri, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Sulh ve Selameti Osmaniye. Azınlıkların kurduğu cemiyetlere bakalım arkadaşlar. Rumların kurduğu Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum. Ermenilerin kurduğu Hınçak ve Taşnak. Yahudilerin kurduğu Makabe Alyans İsrailit cemiyeti arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi sonu müdafaa-i hukuk olarak biten Anadolu'nun bir bölgesinin ya da şehrin adının geçtiği cemiyetler, bunlar Kilikyalılar Adana'da arkadaşlar. Adana'nın Kilikya diye şöyle aklınıza kalabilir. Kilikya e, şalgam suları var. Ve Milli Kongre Cemiyetleri yararlı cemiyetlerdir. Dikkat edelim arkadaşlar bu konuya. Azınlık Müslüman olmayanların oluşturduğu kesimdir. Bundan dolayı Kürt Teali Cemiyeti azınlıkların kurduğu cemiyetlerden birisi değildir arkadaşlar. Milli varlığa düşman cemiyetlerdendir. Milli varlığa düşman olan cemiyetler Türk veya Müslümanların oluşturduğu cemiyetlerdir. Bu cemiyetlerin amacı, amacı büyük devletlerin manda ve himayesi altında yaşamaktır arkadaşlar. Genellikle her zararlı cemiyetin faaliyetlerine karşı o bölgede yararlı yani milli bir cemiyet kurulmuştur. Bundan da anlaşılacağı üzere cemiyetler genellikle arkadaşlar bölgesel çalışmalar yürütmüştür. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Mavri Mira'ya karşı kurulmuştur. Redhi İlhak İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti Mavri Mira ve Etniki Etere'ye karşı kurulmuştur arkadaşlar. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti Pontus Rum Cemiyeti'ne karşı kurulmuştur. Kilikyalılar Adana bölgesinde kurulan cemiyetimiz Fransız ve Ermenilere karşı kurulmuştur. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti arkadaşlar Hınçak ve Taşnak yani Ermenilerin kurduğu cemiyete karşı kurulmuştur. Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti Mustafa Kemal'in isteği üzerine kadınlar tarafından Sivas ve çevresinin güvenliği sağlamak üzere kurulmuştur. Milli Kongre hariç tüm cemiyetler bölgesel kurtuluş çareleri aramıştır arkadaşlar. Bütün yararlı cemiyetler ileride işleyeceğiz. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmişlerdir arkadaşlar.
Milli Mücadele Hazırlık Dönemi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Samsun'a çıkış yapacak. Daha sonra Havza'ya geçecek. Havza'da genelgeyi yayınlayacak. yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Onun ardından Amasya Genelgesi'ni yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Daha sonra Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz. Ardından Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz ve son olarak Ankara'ya yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk gelecek. Geldikleri gibi giderler. Kemal Atatürk. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İstanbul Boğazı'nda İtilaf Devletleri'nin donanmasını gören Mustafa Kemal Atatürk yanındakilere geldikleri gibi giderler sözcüğünü kullanmıştır. Burada Atatürk'ün ileri görüşlülüğünü görebiliriz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in kurtuluş yolundaki çalışmaların amaçları neydi arkadaşlar? Milli bilinci uyandırmak, milli birlik ve beraberliği sağlamak, halkla birlikte düşmanı yurttan atarak milli bağımsızlığı sağlamaktır. Samsun'a çıkış on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Samsun ve civarında yaşayan Rumlar bölge halkı halkını tehdit etmeye başlamıştı. Bölgede yaşayan Türk halkı ise Rumların zararlı çalışmalarını önlemek için ellerini silah, silahlarını, silahları alarak karşılık verdiler. Bunun üzerine İtilaf Devletleri yine Mondros'un yedinci maddesini gerekçe göstererek o bölgeyi işgal edebileceklerini duyurdular. Bu durum karşısında İstanbul hükümeti tek çare olarak Mustafa Kemal'i bölgeye gönderip onun Türk halkının elindeki silahları alması ve onları sustur, susturması olduğunu düşünüyordu. Yani Mustafa Kemal'i e, İstanbul hükümeti Samsun'a gönderdi. Git orada Türklerin elindeki silahları al ve bu silahları, bu kargaşalığı önle, bu silahları e, itilaf devletlerine ver demişlerdi. Öyle mi oldu? Öyle olmadı arkadaşlar. Mustafa Kemal bölgeye geldiğinde şöyle bir rapor düzenledi arkadaşlar. Bölgedeki karışıklıklardan Rumlar ve İtilaf devletleri sorumludur. Türk ulusu bağımsızlığını kazanmak istemekte kararlı ve haklıdır.
Mustafa Kemal Samsun'a arkadaşlar dikkat edelim dokuzuncu Ordu Müfettişi rütbesiyle gönderilmiştir. Bu rütbeyle Anadolu'daki tüm mülki ve idari amirlere emir verebilecekti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü genel tekrarımızın sonuna geldik. Lütfen videolarımızın devamı için Bozdağ Akademi'ye üye olmayı, beğeni yapmayı ve like atmayı unutmayalım. Bozdağ Akademi sizleri seviyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.